Kimsiniz? Kime hizmet edersiniz bilmem. Lakin bu adamı rahat bırakıp buradan defolup gitmezseniz olacaklardan ben sorumlu olmayacağım, bilesiniz.
Sen kimsin ki bizi tehdit ediyorsun koyun çobanı?
İnsan güdülmeye alışınca karşısındaki herkesi çoban bellermiş. Hele bir gelin bakalım.
Eee! Bu kadar konuşmak yeter. Saldırın fedailerim!
Ya Allah bismillah!
Bu çakalların devamı gelmeden tez Bağdat'a varalım haydi. Haydi!
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ben Melikşahoğlu, Sultan-ı Muazzam Ahmet Sencer. Mühim bir meseleyi konuşmak için halifenin huzuruna varmamız gerek.
Hoş geldiniz. Sizden biraz beklemenizi rica ediyorum. Halifeye haber verip hemen döneceğim. Halife Mustarşit Hazretleri, Sultan-ı Muazzam Ahmet Sencer Hazretleri sizinle mühim bir mesele görüşmek için huzura kabul bekler.
Böyle önemli bir misafiri nasıl kapıda bekletirsin? Hemen içeri alın.
Halife Hazretleri sizi huzuruna bekliyor. Buyurun, beni takip edin.
Hoş geldin Sencer. Şehrime de, sarayıma da hoş geldin.
Eyvallah Halife Hazretleri. Lakin pek de hoş geldiğim söylenemez.
Neler oluyor? Bilmediğim bir şey mi var?
Sınırınızın ötesinde sandığınız düşmanlar sarayınızın içinde. Farkında değilsiniz.
Nasıl? Nasıl mümkün olabilir böyle bir şey? Sen nereden biliyorsun bunu?
İzin verin, bizzat sizin hususi casusunuz anlatsın. Anlat yiğidim. Ne bilirsen anlat.
Halife Hazretleri gayri batini melunları çizgiyi aşmıştır. İki gün içerisinde size bir suikast girişiminde bulunacaklar. Bunun için de yakınlarımızdan birini satın aldıklarını öğrendim. Yakınımızda bir yerimizde bir yılan beslemekteyiz. Şu an nerede bilmem lakin şehirde olduğuna adım gibi eminim.
Sen ne dersin? Tez vakitte şehirde bir tatbikat başlatmak lazım gelir. Nöbetçi sayısını iki katına çıkartın.
Soysuzların başında Hasan Sabbah adında bir deyyus vardır. Tüm pis işlerini oğlu gibi gördüğü sağ kolu Akbaba'ya yaptırır.
Onu oğlu gibi görüyorsa bu bizim işimize gelir. Akbaba'yı yakalayıp ondan içimizdeki hainin adını öğreneceğiz. Daha sonra da onu gebertip Hasan Sabbah'a ağır darbeyi vurmuş olacağız. Lakin asıl mesele Akbaba'ya nasıl ulaşacağımızdır.
Bir yolu var. Akbaba'nın çok güvendiği bir suikastçısı birkaç hafta önce Haçlıların eline düşmüştü. Adamı Akka zindanında tutuyorlar. Eğer onu oradan kurtarıp beni Akbaba gönderdi dersen sana güvenecektir. O adamı Akbaba ile bir araya getirmeye çalışacağız ve ikisini de büyük bir tuzağa çekeceğiz.
Daha sonra da içimizdeki hainin adını öğreneceğiz. İşte bu. İşte bize lazım olan plan buydu. Sağ olasın yiğidim. Sağ olasın.
Git Sencer. Git ve bu kara dinli kafirlerin saltanatını sona erdir.
Tasa etmeyin Halife Hazretleri. Bu iş bende. Bu arada Kirman nereye kayboldu? En son bizimle şehre girmişti.
Han'a gidip biraz dinlenmek istediğini söylemişti beyim.
Böyle hararetli bir meselenin ortasında ne dinlenmesi? Neyse. Halife Hazretleri, eğer emrime birkaç tane asker verirseniz hemen Akka'ya doğru yola koyulmak isterim.
Askerlerim emrindedir Sencer. Yolun açık olsun.
Eyvallah.
O aptal Sultan Sencer hiçbir şey anlamadı değil mi? Gel buraya benim kadim dostum. Sana bir sarılayım.